İçinde su var. Muhtemelen çalışma mantığı basit. İçine su koyacağız. Şurada micro U S B girişi var. Buradan enerji vereceğiz. Ve içindeki suyu
Yok yok, yarın işim var. Bir yere davetliyim. Ee, oraya gideceğim. Söz verdim. Yarın yayını iptal ettim. Bir de Eightborn'a yüklenirim.
dezenfektan haline getirecek diye tahmin ediyorum. Şu an bunu deneme şansım yok. Fakat belki bir sonraki mikroskop videosunda falan deneyebilirim. İlginç olabilir.
Nereye davetlisin?
Burada eldiven var. Bildiğiniz
Yok lan. Tanıdığınız bildiğiniz bir, bir toplantı yapacağız da şimdi söylemeyeyim.
lastik eldiven.
Ee, Annos'ta Annos'ta. Annos'ta gideceğim. Ne zamandır görüşemiyoruz. Adamcağız kaç defa aradı, ulaşamadı. Ha yenge yenge <laughs> Annos'ta.
Yine hobi işleriyle falan uğraşırken çok işime yarıyor. Burada daha fazla paket lastiğim var. Ben muhtemelen o gün lastik bulamadım diye bayağı bir şey yapmışım.
İş konuşacağız.
İçerlemişim bu durumu. Bayağı bir lastik sipariş etmişim. Bazen öyle günlerim oluyor. O Apple'ın bir ürünü. Ama Red Apple.
Evet. Chat'te söylemiştim, hatırladım.
Red Apple bu seferki. Burada daha fazla akrilik boyam var. Bunlar metalik
Oha! Ne yolladı lan o? Lordamon dokuz bin lira. on iki bin. <laughs> Ev hediyesi yollamış. Durun lens alalım. Kardeşim ne yaptın ya? O zaman P S beş ev hediyesi olsun kral. Ne zaman oynuyoruz? Oğlum ben hiç alışık değilim böyle donate'lere. Bir bizim Polat Alemdar'ımız vardı. Lens mi PlayStation beş mi? Aga be.
Lens lens.
Adam PlayStation demiş abi.
E, PlayStation al demiş ama.
O da o da doğru. O da doğru.
Oğlum bir şey hissettim kendimi lan. İşte belirli bir seviye yayıncılığa gelince böyle bu yolladığın donate'i bana ne kadar hediye de yollasan hani daha çok ihtiyacı olan bir başka yayıncıya mı değerlendirsek gibi böyle bir algı oluştu içimde bir an. O yüzden böyle bir şey hissettim, ne bileyim. Garip hissettim. P S beş. Dolar uçtu kral, bir yorumla istersen. Oğlum ne yapayım, niye yorumlayayım, uçuyor işte. <laughs> Abi yorum geldi gene yorumcular. Elraenn yorumlasın. <laughs>
Dolar yükseldi.
Dolar yükseldi.
<laughs> Elraenn yorumladı. <laughs>
Ya ben birkaç kişinin niyetini anladım birkaç yerde. Adam istiyor ki böyle bir şeyleri yorumlayayım da ona zıt bir şey söyleyeyim, linçleyeyim diye bekliyor. Çekilişi neden yapmadın? Çekilişi ben yapmadım değil. Çekiliş devlet tarafından, Milli Piyango tarafından müsaade edilmiyor. Benim yöntemimle yapacaksın diyor. Biz de onu ayarlamaya çalışıyoruz. Ayarlama serüvenimiz de şu. Milli Piyango bizim Gleamio'da başlattığımız şeye izin veriyor mu vermiyor mu kısmında takıldık. Bütün her şeyi raporunu geçtik. Teklifimizi yaptık, duyurduk. Ee, hiçbir sıkıntı yok bizim tarafımızda. Ürünler bizde, her şey bizde. Onlardan cevap bekliyoruz. Çünkü farklı bir sistem sunduk. Bu az önce bin lira yollayan arkadaş mı?
Evet.
Hı hı.
Kesene bereket oğlum, ne diyeyim. Ama bunu bir düşünüyorum şu an. Bağış yayına bu miktarı yönlendirirsen olabilir arkadaş. Ya ona bak, ben zaten söylüyorum bak şu an. Eightborn'un başvurularından biriken çok ciddi bir para var. beş yüz başvuru. O parayı ayırdık. Şimdi onunla ilgili güzel bir şey yapacağız. Planlıyorum şu Eightborn açılsın. Hatta çok güzel bir planım var. O eyvallah. O köşede. P S beş al çekilişe koy abi. <laughs> Ya oğlum koyamıyorsun, koyamıyorsun. Yüreğimiz sızlıyor. Çekiliş deyince artık tüylerim diken diken oluyor. Ya işte hesaplayın. Onunla çok kişiyi mutlu ederiz. Bir de bir çekiliş yayını planlıyorum. O da izinli. İşte onu avukatlar şimdi onu araştırıyor. Tam net hata yapmayalım diye. İşte o parayı da alıp Eightborn'un başvuru parası o bu derken şöyle hani yüksek bir para yapabilirsek yok ederiz yani. Bayağı bir yere faydamız dokunur. Dolar yapmıyor lan. Tabii vergilerini düşün o paranın. Öyle düşün. Ya gerekirse vergilerini de düşerim. Ben kendim üstüne tamamlarım bir şekilde. E tabii Mehmetçik Vakfı var. Çocuk Esirgeme Kurumu var. Sokak hayvanları var. S M A hastaları için demiştim. Evet yani o S M A hastaları da olabilir dedim. Aynen onlar da var. Ama S M A hastaları için özel izin almamız gerekiyor.
P S beş yayın açacaksan P S beş al. Valla bilmiyorum ya yani yalan yok oğlum, sizden bir şey saklayacak durum değil. P S beş şu an alabilirim. Alacak gücüm var ama biz işte böyle yani yayıncı olarak belirli bir seviyeye gelince eskiden mesela şu dokuz bine böyle atıyorum biri bin lira iki bin lira yolluyordu. Elimiz ayağımız dolanıyordu. Buna alıştık diye söylemiyorum. Bana çok donate gelmez zaten. Ee, o geldiği zaman hemen bilgisayarı güncellerdik. İşte yayıncılığımıza nasıl katkı sağlarız. E şimdi bakıyorum benim bir eksiğim yok. PlayStation oynayacak olsam PlayStation dördüm var. Oynarım. PlayStation'a beşe para verip oynamayacağım bile bile almak bana biraz sokağa atmak geliyor. E şimdi ben PlayStation beş alıp şu donate'le evime koyup PlayStation beş aldım ama oynamıyorum demek yerine belki de iki üç tane yayıncının daha iyi yayın yapabilmesini sağlayabiliyorum bu parayla. Artık kafa yapım benim ona döndü. Yani tamam ben dokuz bin lira on bin lira yolladı. Onun rızası, o bir şeyi al diyor bana. E lens desen şimdi lens alayım ama lensim var. Belki bunu güzel bir açı yapsak, bilen biri dokunsa daha güzel bir hale gelir. Az buz da para vermedim bu lense. E bizim ekipte mesela kamerası çok iyi olmayanlar var. Abi bana yolla. <laughs> Ya şu videoyu izleyelim dur.
Ben iletişime geçiyorum.
Ne, neyle iletişime geçiyorsun?
Ee, bana yolla diyenle.
Klaf'a kilo alması için ver. <laughs> Siktir lan, Klaf aç mı geziyor sanki?
Keşke Klauf gibi olsam oğlum, kilo alamıyor çocuk, ne güzel.
Dur bakayım. Uteo ne demiş? Abi aslında Defkhan son zamanlarda Hakan abi S M A için birçok destek yayını yaptı. İnsandan belki birlikte bir yayında bulunsan güzel hayırlı iş olur. Bak işte ben buna dahil olmak istemiyorum. Niye biliyor musunuz? X bir influencer, X bir sanatçı, X bir birey e, kendi kitlesini ve kendi çevresini e, dahil ederek bir bağış yayını yapıyorsa benim düşünceme göre benim oraya gidip bağış atmam bir noktada gereksiz kalıyor benim gözümde. Bence biri bunu yapıyorken benim de kendi alanımda ayrı bir çekiliş, aman ayrı bir ne deniyor ona? Bağış yayını yapmam gerekiyor ki daha fazla güçlensin. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. O orası mesela yüz bin lira topladı. Ben de yüz bin lira topladım. Ortada iki yüz bin lira oluyor. Ama ben gidip oraya on bin lira, yirmi bin lira kendi gücümün yettiği kadar neyse attığımda çok bir etki yaratmıyor. Niye iki yüz bin yapabilirken ee, öyle sınırlayalım? Bağış paralarını küçük yayıncılara falan destek olarak. Evet, evet ben de öyle yapıyorum zaten. Yani onu sadece göstermiyoruz işte. Elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, daha çok kişiye ulaşmış oluyorsun. Ne bileyim, öyle düşünüyorum ben. Hadi devam.
Renkler. Bunu ben iptal
Tekrar tekrar kesene bereket. Lordamon. Ee, rızan var mı hani bu yolladığın parayı PlayStation beş almasak da senin vesilenle, aracılığınla başkalarına fayda sağlayacak şekilde kullanmamıza onay verirsen ben ona göre düşüneceğim. Yazdı abi kafana göre dedi. Ha öyle mi? Sağ olsun. Teşekkür ederim. Abi dokuz bin T L atan adam ne iş yapıyor? Bilmiyorum ama.
ettim diye hatırlıyorum açıkçası ama şu an